Arkadaşlar bugün
Bugün sizlerle Ninja Kaplumbağa videosu çekeceğiz. Arkadaşlar.
birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye devam edecek.
Arkadaşlar ne kadar zamanımız olursa. Daha doğrusu üçüncü bölüm maksimum. Arkadaşlar hani en fazla üçüncü bölüme kadar gelecek. O ne yapacağız şimdi birinci bölümde?
O kısım bitsin, o kısım bittiğinde birinci.
Arkadaşlar şimdi başladık. Arkadaşlar ben bir hareketimi yaptım. Çık Çınar. Çık Çınar. Çık Çınar bana bana bak. Of.
Arkadaşlar böyle G T A videoları da gelecek. Yakında G T A beş alacağız. Poyraz'ın da G T A PlayStation olacak. O da G T A alacak.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar ben ikide bir şey çekebiliyorum. Oha adamı uçurdum. Çınar bunları ben döverim geçerim. Oğlum arkadakini al sen. Aa bak senin yüzünden düştü. Oğlum bu oyun çok güzel ya. Ne varsa eskilerde var. Leo. Leo. Rafael Leo benimki. Arkadaşlar Rafael Leo mu dövüyorlar? Ben de onlara bir adım çek çektim. Rafael Leo olarak şunları dövebilirim ben. Arkadaşlar ben bunu dövebilirim. Ben o kadar güçlüyüm. Arkadaşlar benim kuzenlerim gelmiş.
Nereye?
Bakın kuzenlerim.
Al bunu sen.
Mavili mavili.
Süper gücünü sonra kullanacağım.
Bu adamları dövüyor. Döverim.
Bekle dur. Bundan sonra bekle azıcık daha gelsin ha.
Bir ikinci değil mi?
Aha.
Sonra da aduket çekeyim.
İşte. Bas.
Aa, bas. Ben de bastım. Oo. Oğlum seninki pek etki yapmadı ya.
Çünkü, sen, çünkü ben yapmadım da o yüzden. <laughs>
Bak benimki de. Ana. <laughs> Oğlum.
Şimdi benimki oldu.
Oha lan. Sen kimsin lan? Sana aduket çekerim ben. Aduket. Ha bunlar da aduket yok. Bosslarda. Tamam zaten gereksiz. Hocam bak şimdi aduket çekerim ben de. O adamları uçurduk.
Bir altı.
Adamların aklı uçtu.
Hı hı. Al bakayım.
Ben ikisini birden dövüyorum kanka. Gel kanka buraya gel.
<laughs>
Oğlum gelsene.
Şunu da ben bir alayım. Dur. Kanka. Diyeceğim bu. Bas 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 bas. Bu da bir diyeceğim bu.
Arkadaşlar, arkadaşlar size gelsin.
Arkadaşlar bu da size gelsin.
Arkadaşlar size göre bir şey bak. İzleyin şimdi.
Diyeceğim bu. Arkadaşlar onu yiyin katır kutur. Onu evde dövün arkadaşlar. Ben arkadaşımı satmam. Dur kanka ben de ben de ben de. Sana zarar gelmesin oğlum. Hua! Oğlum ben hepsine tek alırım. Yeah boy. Oh. Aferin One boy. Pizza yiyeceğim ben. Of, hayır V M boy. Hadi be. Of, V M boy çektim adamlara.
Dikkatli.
V M boy. Oğlum. Signaturum. Tamam signature aldım aldım aldım. Oy be. Dur kanka signature çekeceğim bunlara. Oğlum V M boy çalışmadı. Dur. Bos bos. Bos gücü. O son. Oo ne yaptım lan? Combo çekiyorum ben. Bak. Gücü toplayınca combo çekiyor. Ha doğru bunu. Ne yapıyorsunuz? Şimdi oğlum video çekiyoruz. Arkadaşlar. Şimdi bunları dövelim. Sonra başka bir bölüme geçeceğiz. Arkadaşlar birazcık zor. Ama yani o kadar da zor değil. Hem de eğlenceli bu oyun. Arkadaşlar ben Rafael Leo'yum.
Adı Michelangelo.
Arkadaşım da Mikey.
Michelangelo.
Evet, Michelangelo. Arkadaşlar durun. Ben arkadaşımı korurum. Ya. Ninja kaplumbağa. Ninja kaplumbağa olarak her zaman durun. Hua! Kanka benim özel gücüm var bak. Oho!
Na- nasıl yaptın?
Ben gösteremem kanka vallahi. Ben de bilmiyorum.
Aa.
Pizza ya. Oğlum hep bu yiyor ya. Hep bu, hep bu, hep bu, hep.
Tam boss'a geldik. Dur. Birinci bölüm bitecek.
Oha, oğlum. Adamları uçurdum senin yerine. Adamları arkadaşlar siz, oğlum dur adamı kurtarmalıyız.
Bekle dur, sonra o.
Ne?
Sonra.
Artık geldik. Kanka dur ben bir şeyimi yapayım. V M Oğlum. Beybo. Beybo.
Heh, şimdi üçgen baba oğlum uçacaktım, ne yaptın ya? Adam kellesinden uçacaktım, yine yaptım dur. Hop bu tamam. Şimdi ağzına tüküreceğim. Dur. Ya oğlum bir izin verin de özel gücümü açayım be. Lan bir dur. Ağzına tükürdüm. Şurada şöyle yapayım. Dur. Tamam şimdi ağzına tükürdüm sen. Lan arkadaşıma sen ne cüretle bunu yaparsın lan? Hı. Kaçma lan buraya. Benim adım Leo. Rafael Leo'nun kuzeni. Yine. Lan bir dur. Yan yapayım ben. Ya oğlum bunlar beni salmıyor ki. Vur oğlum vur vur vur. Ay, zıpladım. Of. Vur. Öldürürüz bunu. Öldürürüz bunu. Kanka daha da öldürdüm. Kanka benim kılıcım bu. Tanrı'nın kılıcı.
Arkadaşlar birinci bölüm bitti.